100 metre kala iptal edeceğim o zaman.
Yok lan yok, iptal etme mal. Ben seni çatıya atarım.
Hadi at
İptal ediyorsun, seni direkt aşağı atıyor değil mi?
Evet.
Baga giriyor oğlum o.
Oğlum hadi.
Hasan bak. Sokarım böyle işe amına koyayım.
Aa.
Ulan Eyüp herkesi de aldım ha.
Sokarım böyle vaziyete.
Sen niye kayıp gittin ki Eyüp?
Böyle vaziyete sokan. Kaymadım kanki, altındayım. Yine attı beni aşağı çünkü o yüzden.
Böyle vaziyetin içine sokam.
Adam var ha, dikkat et.
Aynen.
Bir numara kime diyorsun?
Ya vaziyete diyor vaziyete.
Oyuna diyorum kardeş.
Oynadı. Oynadı kardeş, sıkıntı yok.
Bu sıra herkes üstüne alınıyor. Ben anlamadım.
Marked a location.
Hasan kanki bak şurada adam olabilir ha. Al siktir Hasan.
Ananı sikeyim. Eyüp Eyüp beni al Eyüp.